Bakın dikkat edin. Ben hadisi kısaca özetleyeyim. Adam İbn Abbas'a geliyor. Bu adam dediğim gibi şüpheci bir adam ve Kur'an'da bazı ayetlerin birbiriyle çeliştiğini söylüyor. Veya çelişiyor gibi gözüküyor diye soruyor. Hatta bazı rivayetlerde diyor ki hayırdır sen diyor tekzip mi ediyorsun? Yani red mi ediyorsun? Yalanlıyor musun? Hayır diyor. Öyle gözüküyor. Kalbime öyle geliyor. Öyle dese zaten öldürülecek. Kur'an'ı yalanlayan kimsenin hükmü bellidir. Ama ne diyor? Bana öyle geliyor diyor. İbn Abbas da bazı rivayetler diyor ki tamam ey adam bana söyle nelermiş onlar, bunları söyle. Birincisi sura üfürülme meselesi kardeşler. Diyor ki bir ayette Mü'minun 101. ayette derler ki o gün sura üfürüldüğü gün onlar birbirlerinin hallerini sormazlar diyor. Başka bir ayette de birbirlerine dönüp soruşurlar diyor. Bunlar çelişki değil mi diyor. İkinci şüphe olarak şunu söylerler. O gün onlar Allah'tan bir söz gizleyemezler. Başka yerde de derler ki ya Rabbim biz müşriklerden değildik. Oysa onlar müşriklerdi. Bu da çelişki değil mi diyor. Üçüncüsü yerlerin ve göklerin yaratılışıyla alakalı bir şüphe getiriyor. Bir yerde özellikle Fussilet suresinde, Naziyat suresindeki ayetlere baktığımız zaman Allah Azze ve Celle der ki ey inkarcılar, sizi yaratmak mı daha zor yoksa göğü yaratmak mı? Ki Allah onu bina edip yükseltmiştir. Ona şekil vermiştir. Gecesini karanlık yapmış, gündüzünü aydınlatmıştır. Ardından yeri düzenlemiştir diyor. Yani burada durum farklı iken Fussilet suresinde Allah Azze ve Celle siz yeri iki günde yaratanı mı inkar ediyorsunuz? Ona eşler koşuyorsunuz diyerek buradaki iki tane ayetin çelişkili olduğunu söylüyor. Yani bir yerde önce göğün yaratıldığı, bir yerde ise önce yerlerin yaratıldığından bahsediyor diyor şüpheci adam. Dördüncü olarak da getirilen şüphe şu. Diyor ki buradaki idi, kâne lafzı ve kâne Allahu azizen hakimen. Allah Azze ve Celle aziz ve hakimdir diyoruz ya. Burada idi geçmiş mazi kipiyle geldiği için o zaman Allah aziz ve hakim idi. Bu neyi doğuruyor? Bu şunu doğuruyor. O zaman öncesinde öyle değil miydi? Veya şu anda öyle değil mi? Gibi fikirler üretiyor. Oysa kâne Allah Azze ve Celle için farklı anlatılır. Bunu zaten İbn Abbas'tan nakledeceğim biraz sonra. Veya ve kâne Allahu semi'an alimen. Allah Azze ve Celle işiten ve bilendir ayeti. Şimdi bunların her birini tek tek İbn Abbas şöyle açıklamış kardeşler. Özet anlatacağım. Diyor ki ilk sura üfürüldüğünde insanlar zaten kelebekler gibi ne olduğunu şaşıracaklar ve birbirlerine hiçbir şey soramayacaklar. Şaşkınlık içinde olacaklar.
İkinci sura üfürüldüğünde insanlar dirilecek ve kalkacaklar, birbirlerine bakacaklar. Bizi bu yattığımız yerden kim uyandırdı? Ve birbirlerine soruşurlar. Yani bir tanesi ilk sura üfürülme, ikincisi ikinci sura üfürülme. Aralarında böyle bir fark var. Buna böyle cevap veriyor. İkincisi İbn Abbas'ın verdiği o müşriklerin o gün onlar gizleyemezler. Sonra başka bir yerde ya Rabbim biz müşriklerden değildik sözüyle alakalı. Diyor ki birincisi müşrikler asıl itibariyle Rablerinden hiçbir şey gizleyemezler. Ancak onlar Müslümanların iman ettikleri için cennete girdiklerini görünce müşrikler diyeceklerdir ki ya Rabbim biz de Müslümandık. Biz de Allah'a şirk koşmadık. Biz sadece günahkardık diyecekler. Bunun üzerine Allah Azze ve Celle siz yalan söylüyorsunuz diyecek. Ağızlarına gem vuracak ve eller ayaklar konuşacak. Yine bir şey gizleyemeyecekler. Yani olay olay, sahne sahne olduğunu anlatıyor. Yoksa Kur'an'da bir çelişki yoktur denilmek isteniyor. Başka bir yerde üçüncü şüpheye cevap olarak birincisi diyor. Yani onlar diyorlar ki bir yerde yer geçiyor, bir yerde gök geçiyor. Burada bir çelişki yoktur diyor. Neden yoktur? Allah Azze ve Celle önce yeri yaratıyor. Sonra göğe yöneliyor. Sonra tekrar yere yöneliyor ve yerin içindeki o şeyleri yaratıyor. Ağaçlar, dağlar, yollar, içindeki her şeyi düzenliyor. Bu şekilde de yer 4 günde yaratılıyor, gök ise 2 günde yaratılıyor. Yani burada bir çelişki yoktur diyor İbn Abbas. Bu şekilde meseleyi cem ediyor ki ayetlerin geneline baktığın zaman o öyledir. Dördüncü şüpheyle alakalı ise burada kâne Allah Azze ve Celle için ezelidir. Yani Allah hep affedicidir, hep merhamet edendir, hep işitendir, hep hakimdir. Bu şekilde anlaşılır. Arapçada bazen bazı cümleler vardır ki Allah için kullanıldığı zaman başka bir mana taşıyor. Sen dua ediyorsun. Diyorsun ki Rabbim bana ver. Şimdi bu emir mi? Sen Rabbine mi emrediyorsun? Ver diyorsun çünkü. Ver emir demek. Bu duadır. Bu duadır. Onun için lügatte bazen öyle şeyler vardır ki Allah Azze ve Celle için ayrı kullanılır. Oysa Rabbimiz bize diyor ki kesin emirle isteyin. Kesin isteyin diyor. Biz de kesin istediğimiz zaman bunu dünyalık insanların anlayabileceği bir dile çevirdiğimiz zaman o zaman Rabbimize emretmiş oluyoruz haşa. Hayır.
Öyle değil. Bu duadır. Dolayısıyla duada emir caizdir. Kişi der ki Rabbim bana bunu ver. Rabbim bana çocuk ver. Rabbim bana rızık ver. Ver, ver, ver. Bak bunlar hep emir olmasına rağmen Allah Azze ve Celle için kullanmak caizdir demiş şeriat. Bu da bunun gibi bir şeydir. Kâne evet mazi sigasıyla gelmiştir ama Allah Azze ve Celle için ezelidir. Allah Azze ve Celle için Allah Azze ve Celle hep işitir, hep görür. Bunu bu şekilde İbn Abbas özet olarak anlatırsak böyle açıklıyor diyebiliriz.